Siz dahil tüm insanlar dünyaya gelmeden önce anne karnında 280 günlük bir süre geçirirler. Bu sürenin başlangıcındaki canlı sadece tek bir hücreden ibaretken mucizevi bir biçimde her geçen gün büyüyerek gelişir. 22 günlük olduğunda bu canlının tam ortasında bir yumru aniden kıpırdanmaya başlar. Ölünceye kadar geçecek uzun yıllar boyunca bir daha hiç durmayacak olan bu yumru kalbinizdir. Siz henüz 3 haftalıkken çalışmaya başlayan bu muhteşem organın çok önemli sorumlulukları vardır. Sizi meydana getiren yaklaşık 100 trilyon hücreye her an hayat vermek, nefes alıp vermelerini ve beslenmelerini sağlamak, onları temizlemek, hastalıklarını iyileştirmek ve düşmanlardan korumak. Sizin için vücudunuzdaki bu sistemi ve hayati öneme sahip diğer tüm sistemleri yaratan, en kusursuz şekilde bedeninize yerleştiren Yüce Allah'tır. Bu harika pompa kasların ve kapakçıkların hareketlerini senkronize ederek dakikada yaklaşık 70 kere, bir yılda yaklaşık 35 milyon kere ve ortalama bir hayat boyunca ise 2 trilyon kere atacaktır. Bunun sonucunda pompalanan kan miktarı yaklaşık 227 milyon litredir. Bu hayret verici miktar bir günde 10 tonluk bir tankeri, bir hayat boyunca ise 700 jumbo jet yolcu uçağın yakıt deposunu dolduracak kadar büyüktür. Kalbimiz aslında su, yağ ve proteinin bir araya gelmesiyle oluşan yumruk büyüklüğünde bir et parçasıdır. Ama bu et parçası dünyadaki tüm bilim adamları ve mühendislerin güçlerini birleştirip en güçlü bilgisayarları kullanarak üretecekleri en teknolojik pompadan daha mükemmel ve kusursuz bir sisteme sahiptir. Kalbin mucizevi özelliklerinden biri vücudun ihtiyacını tespit ederek gereksinim duyulan miktarda kan pompalamasıdır. Kalp dinlenme halinde bir kişide dakikada sadece 4-6 litre kan pompalar. Bu miktar o anda bu kişi için yeterlidir. Çünkü vücuttaki hücrelerin bu aşamada fazla oksijen ihtiyaçları yoktur.
Ancak egzersiz yapan bir kişide oksijen ihtiyacı artar, hücrelere oksijenin daha hızlı biçimde iletilmesi gerekir. Kalp bu ihtiyacı hemen tespit eder ve daha hızlı atmaya başlar. Kalp vücuttaki kanın bir gün içinde 1000 tam devir yapmalarını sağlar. Bunun anlamı tüm kanın vücuttaki 100 trilyon hücreyi 1000 defa ziyaret etmesi, gerekli besinleri onlara temin etmesi, oksijen verip karbondioksit alması, atması, hasarları tamir etmesi ve artıkları toplamasıdır. Vücuttaki her hücre kalbin bitmeyen temposu sayesinde günde 1000 defa kontrolden geçirilir. Bu şekilde günde 8000 litre kan pompalanır. Yetişkin bir insanın kalbi uykuda bile saatte yaklaşık 340 litre kan pompalamaktadır. Bu hız toplam 7 dakika içinde bir arabanın deposunu rahatlıkla dolduracak kadar büyüktür. Sessiz bir ortamda kendinizi bir dinleyin. Vücudunuzun içindeki yoğun faaliyetlerin gürültüsünü duyuyor musunuz? Tabii ki hayır. Sessizlik ortamında dahi hiçbir ses duyamazsınız. Oysa derinizin sadece 2 milimetre altında binlerce kilometrelik damar ağının en ücra köşesine bile kan pompalayabilen, bu kanı metrelerce yukarıya fırlatacak kadar büyük basınç ve hız oluşturan kalbiniz müthiş bir tempoda çalışmaktadır. Şimdi kalbin bahsettiğimiz bu belli başlı özelliklerinin mükemmelliğini görmek için bir karşılaştırma yapalım. Bir su tesisatı kurduğunuzu düşünün. Bu tesisat saniyede en az bir, dakikada ise ortalama 65-70 kere su pompalayacak olsun. Bu pompa ile her saniye 100 trilyon kişinin evine aynı tazyikte su gitmesi gereksin. Aynı zamanda tesisatın hangi evin ne kadar suya ihtiyacı olduğunu da tespit etmesi, ihtiyaç duyulan eve daha fazla miktarda su göndermesi gereksin. Kurulan bu sistemin en az 70 yıl boyunca en küçük bir arıza göstermemesi, paslanıp çürümemesi, evlere ulaşan hatların tek bir tanesinin bile devreden çıkmaması ise önemli ayrıntılardan sadece bazıları olsun. Böyle bir sistemi çalıştırabilmek için pek çok yönden olanak dışıdır. Aynı basınçla aynı anda 100 trilyon evin ihtiyacını karşılamanız imkansızdır.
Bu kadar büyük bir hızla ve değişmeyen bir ritimle hareket eden bir makinenin ise 10-15 yıldan fazla dayanması söz konusu olamaz. Bu aşamaya gelene kadar bile makinenin mutlaka defalarca bakımdan geçirilmesi ve meydana gelen aksaklıkların giderilmesi gerekmektedir. Böyle bir mekanizmanın hatasız olarak uzun yıllar işlemesi imkansızdır. Ayrıca bahsettiğimiz sıradan bir cihazdır. Bu cihazın evlerdeki ihtiyaçları tespit ettiğini, durum değerlendirmesi yapıp ihtiyaç olan yerlere fazla miktarda su gönderdiğini iddia etmek mantıkla uyuşmayacaktır. Böyle bir mekanizmanın geçen binlerce yıl içinde demir ve çimentonun bir araya gelerek kendi kendine oluştuğunu, tesadüfen oluşmuş bir miktar suyu aniden ritmik bir şekilde pompalamaya başladığını, daha sonra da tam 100 trilyon eve ulaşacak bir boru sisteminin kendi kendine döşendiğini hiç kimse iddia edemez. Kalp ile kıyaslandığında son derece cılız ve atıl olan insan yapısı böyle bir sistemin kendi kendine oluşamayacağı açıkça ortadayken, müthiş özelliklere sahip olan kalbimizin kendi kendine var olamayacağı kuşku götürmez bir gerçektir. Kalp her yönüyle büyük bir sanat eseridir. İnsan bedeni yaklaşık 100 trilyon hücreden meydana gelir. Bu hücrelerin her birinin farklı görevleri ve özellikleri vardır. Kimisi alyuvar hücrelerinde olduğu gibi çekirdeksizdir. Bazıları solunum borusundaki hücrelerde olduğu gibi tüycüklerle kaplıdır. Bazıları ise kendilerini hareket ettiren motorlara sahiptir. Ama vücutta öyle bir hücre tipi vardır ki, başka hiçbir hücrede bulunmayan özel bir yeteneğe sahiptir. Bu hücreler büzülme ve açılma hareketi yapabilmektedirler. Bu yeteneğin sahipleri kalpte bulunan özel kas hücreleridir. Bu hücre topluluğu embriyo döneminde aniden harekete geçerler. Bir açık kalp ameliyatı sırasında kendilerine bağlı tüm sinirleri alınmış ve çevrelerindeki organlarla tüm ilgileri kesilmiş olmasına rağmen bu hücreler atmaya devam edebilirler. Hatta bu hücrelerden herhangi birini dışarı çıkarıp mikroskop altında koyduğunuzda bile kanla beslendiği sürece atmaya devam edecektir. Bu hücreleri özel yapan atmaya, kan pompalamaya ve insanı yaşatmaya karar vermiş gibi davranmalarıdır.
Peki teknik olarak bu hücreler atma işlemini nasıl gerçekleştirirler? Kalp hücreleri üzerlerinden geçen düşük voltajlı bir elektrik akımı sayesinde atmaktadırlar. Kalbi oluşturan her hücre adeta canlı bir pil gibidir. Kalp atışı adını verdiğimiz hareketi başlatan kimyasal enerjiyi kendileri oluştururlar. Bu filmin kısıtlı süresince sığdırılamayacak kadar karmaşık olan bu işlemler hiçbir evrimci iddia ile açıklanamaz. Bunu bir örnekle somutlaştıralım. Kalp hücrelerini ayrı ayrı alıp mikroskop altında inceleme imkanınız olsaydı, her bir hücrenin farklı hızlarda attığını görürdünüz. Bu son derece şaşırtıcı ama aynı zamanda mucizevi bir durumdur. Çünkü bu düzensizlik değil, aksine kusursuz bir düzenin göstergesidir. Kalbin ritmik ve senkronize atma şekli vardır. Hücreler bu senkronizasyona uygun olarak ne zaman kasılıp ne zaman gevşeyeceklerini adeta bilirler. Çünkü Allah hücrelerin her birine nasıl atmaları gerektiğini ilham etmiştir. Birbirinden farklı ritimlerde atan iki kalp hücresi bir araya geldiklerinde olağanüstü bir mekanizma ile aniden ortak bir ritme girerler. Hepsi bir araya geldiğinde ise birbirlerine uyumlu hücrelerin oluşturduğu tek bir organ haline alır ve kanın en iyi pompalanacağı ritmi tuttururlar. Kalbin hayati bir çalışma mekanizması vardır. Şimdi bu mekanizmaya biraz daha yakından bakalım. Kalbin sahip olduğu mekanizmalardan en önemlisi sağ ve sol tarafında bulunan kulakçık ve karıncık olarak adlandırılan pompalardır. Kalbe gelen temiz kanı organ ve dokulara ulaştırmak solda bulunan kulakçık ve karıncığa düşer. Sağ karıncık ve sağ kulakçık ise kirli kanı temizlenmek üzere akciğerlere ulaştırmakla görevlidirler. Temiz kan kalbe ulaştığında önce üst taraftaki küçük pompaya yani sol kulakçığa dolar. Buradan alt tarafta bulunan büyük pompaya yani sol karıncığa iletilir. Kirli kan da yine aynı şekilde sağ kulakçıktan sağ karıncığa iletilir. Burada her şeyin sırayla yapılması gerekmektedir. Eğer bu düzen bozulursa kalp vücuda ya hiç kan pompalamayacak ya da aşırı yüklenecektir.
Bu sıralamanın doğru yapılması için kulakçık ve karıncıklar arasında kapaklar vardır. Bu kapaklar kanın akış yönüne doğru tek taraflı olarak açılırlar. Kulakçıklar kasıldığında bu kapaklar açılır ve kan büyük pompanın yani karıncıkların içine dolar. Bu işlem gerçekleştikten sonra kanın geldiği yere dönmemesi için kapaklar kapanır. Bu kapaklar kalbin karıncıklarında da vardır. Karıncıklar kasıldığında bu kapaklar açılır ve kanın vücuda doğru akması sağlanır. Pompalama işlemi durduğunda ise kapaklar kapanır ve pompalanan kanın kalbe geri dönmesi engellenir. Bizim kalp atışı olarak algıladığımız ses ise sanıldığı gibi kalbin kasılıp gevşemesi sonucunda çıkan ses değildir. Kalp atışını dinlerken aslında bu dört kapakçığın şiddetli açılıp kapanma seslerini duyarız. Kalbin zamanlaması kusursuz bir düzeni vardır. Bu da kalbi oluşturan hücreler arasındaki koordinasyon ve haberleşme ile sağlanır. Hücrelerde üstün bir akıl tecelli etmektedir. Kalbi oluşturan hücreler akımı kalbin diğer tarafına doğru saniyede yaklaşık 60 cm hızla ilerlerler. Bu akımın üretilme süresi ise insanı şaşkınlığa düşürecek kadar hızlıdır. Saniyenin 14'te biri. Akım hızla ilerlerken sırayla iki kulakçığı da harekete geçirir ve kan toplamak için bunların kasılmalarını sağlar. Akım karıncık kaslarına ulaşmak üzereyken sağ kulakçık ve sağ kulakçık arasındaki kas dokusundaki özel ipliksi hücreler tarafından durdurulur. Bu durum akımın karıncaya ulaşırken gecikmesine neden olur ve akım saniyede 20 cm hıza düşer. Bu gecikme son derece önemlidir. Çünkü ancak bu sayede karıncıklar kasılmadan kulakçıklar kanal içlerine kanla doldurmuş ve pompalamak için hazırlanacak fırsat bulabilmişlerdir. Kalbin senkronize hareketinin sırrı da budur. İzledikleriniz kalbin elektriksel sisteminde oluşan sayısız detaylardan sadece biridir. Mucizevi özelliklere sahip olan kalbin sahip olduğu bu sistemin içinde oluşacak en küçük bir aksaklık, vücudun çeşitli organlarına kan gitmemesine veya geç gitmesine neden olacaktır. Bu durum son derece ciddi sonuçlar doğuracaktır. Nitekim ilk 4-5 saniye içinde beyne kan gitmemesi kişinin bayılmasına neden olacak ve bu süre daha da uzarsa ölüm meydana gelecektir.
Bütün bu özelliklere bakarak kalbin kendi enerjisini kendisi üreten ve bu enerjiyle son derece senkronize ve uyumlu bir şekilde hareket eden şuurlu bir canlı olduğunu görürüz. Hareketin başladığı yer belli miktarda hücreden oluşan küçük bir yumrudur. Bu hücre topluluğu akımı ne kadar hızlı iletmesi gerektiğini bilir. Aksi takdirde kalp kendi üzerine düşen görevi yerine getiremeyecek ve kanı pompalayamayacaktır. Kalp aynı zamanda kendi ürettiği elektrik akımının miktarını da çok iyi tespit eder. Eğer ölçülemeyecek kadar küçük miktarda bir akım olarak bu bölgeden geçerse bu durum ölümle sonuçlanır. Öte yandan kalbin kendi senkronizasyonunu kendi ayarlama özelliği vardır. Yan yana bulunan kalp hücrelerinde kasılma ve gevşeme ritmi daha yüksek olan diğerini kontrol altına alır. Bu senkronizasyon bozulursa, bir hücre kasılırken diğeri gevşerse gereken pompalama olmaz. Bunun sonucunda da kısa bir zaman içinde kalp durur ve bu durum saniyeler içinde ölüme neden olur. Kısacası kalp sürekli enerji üreten, kanı koordine eden, kendi kendine kasılıp gevşeyen, kendi düzeninde kendi ayarlayabilen, hem akıllı hem de planlama, hesap yapma, tedbir alma ve hızlı hareket etme özelliklerine sahip özel hücrelerden oluşmuştur. Kalp tüm vücudu besleyen bir organdır ve tüm organlar gibi o da beslenmelidir. Üstelik kalp üstlendiği hayati görev nedeniyle çok daha fazla oksijene ve besine ihtiyaç duyar. Ancak kalp kası besin maddelerinin ve oksijenin geçemeyeceği kadar kalın ve sıkı bir dokudur. Dolayısıyla kalp kendi içinden geçen damarlardan yararlanamaz. O halde bu hayati organ nasıl beslenir? Kalp kendisini besleyen özel bir donanıma sahiptir. Bu donanımın adı koroner atar damarlarıdır. Koroner atardamar yoluyla kalpten çıkan kanın ilk alıcısı yine kalptir. Koroner atardamarlar akciğerlerden gelen en temiz ve en bol oksijenli kanı taşıyan aort atardamarından ayrılmış iki ayrı daldır. Bu damarların özelliği yalnızca kalbi beslemek için yaratılmış olmalarıdır. Koroner atardamarlar diğer damarların tersine kalpten çıkıp organlara gitmek yerine tekrar kalbe geri dönerler.
Böylece en bol oksijenli kan başka hiçbir yere uğramadan adeta vücudun oksijene en fazla ihtiyacı olan bölgesini tespit etmişçesine kalbi beslemek için uğraşır. Kalp hücreleri çalışabilmek için oksijeni ve şekeri enerjiye dönüştürdüğünden koronerdeki kan bu maddeler açısından zengin olmak zorundadır. Çünkü kalbin enerji ikmali ihtiyaca göre ayarlanır ve saniyeler içinde 4-5 katına çıkabilir. Kalbe giden bu atar damarlar bir ağaç gibi daha küçük dallara ayrılarak kalp kasının her yanına yayılırlar. Çünkü kalbi oluşturan her hücrenin sürekli olarak besin ve oksijen alması gerekmektedir. Bu damarlar kalbe doğru giderlerken ayrıca birbirleriyle ara bağlantılar yaparlar. Bu detay son derece önemlidir. Çünkü damarlardan herhangi biri bir şekilde tıkanırsa kalp beslenemez ve ölür. Ara bağlantılar böyle bir ihtimale karşı alınmış önemli birer tedbirdir. Eğer damarlardan bir tanesi tıkanırsa bu tedbir sayesinde kan diğer damarlardan yoluna devam eder ve tıkalı bölgeyi aşar ve kalbe ulaşır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenirseniz, paylaşırsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.